Merhaba arkadaşlar. Sizlere Kırmızı Kamyon ve Sinirli Köprü adlı masalımızı anlatmak için buradayım. Hazırsanız başlayalım ve neler olmuş öğrenelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Şehrin birinde kocaman bir kırmızı kamyon vardı. Bu kamyon yollarda seyahat etmeyi çok seven neşeli bir araçtı. Sürekli uzun yollara çıkar, birçok şehir ve insan görürdü. Kırmızı kamyon çocukları çok sever ve dinlenme zamanlarında çocuklarla oyunlar oynardı. Çocuklar da kırmızı kamyonun kasasında oyun oynamaya bayılırlardı. Bir gün kırmızı kamyon yine uzun bir yola çıkmak için hazırlandı ve yükü yüklendikten sonra yola koyuldu. Bir süre ilerledikten sonra ışıkta durdu ve önünde uzanan büyük bir köprü gördü. Bu köprünün adı Sinirli Köprü'ydü. Sinirli Köprü etraftaki her şeyden hemen sinirlenen bir köprüydü. İnsanlar üzerinden geçerken bile ağırlıklarını kontrol eder, aşırı yüklü araçları da asla kabul etmezdi. Kamyonumuz Sinirli Köprü'nün bu özelliğinden habersizdi. Köprü ağaçlarla çevrili bir nehrin üzerinde kuruluydu. Kırmızı kamyon burayı çok sevdi ve neşeyle ilerledi köprüye doğru. Kamyonumuz köprüye yaklaştığında sinirli köprü hemen tepelenmeye ve titreşmeye başladı. "Dur, ağırlığını ölçmem gerekiyor" diye bağırdı köprü. Kırmızı kamyon ise şaşkınlıkla durdu ve "Ne demek istiyorsun? Sadece karşıya geçmek istiyorum" dedi. Köprü hala sinirli bir şekilde cevap verdi. "Ben bir köprüyüm ve görevim üzerimden geçen herkesi ve her şeyi güvenle karşıya geçirebilmek, aynı zamanda da kendimi korumalıyım. Aşırı yüklenmek istemem. Ağırlığını ölçmek zorundayım. Aksi takdirde üzerimden geçemezsin." Kırmızı kamyon sinirli köprünün endişesini anlamaya çalıştı. Sonuçta onun da bir görevi vardı. Ama bu kadar sinirli olmasına da anlam veremedi. "Endişelenme, sadece benimle birlikte gelen şeyler var. Ağırlığımı ölçebilirsin" dedi ve yavaşça üzerine binen yükü indirdi. Sinirli köprü kamyonun anlayışlı davranışına şaşırdı ve biraz sakinleşti. Ağırlığı ölçtükten sonra "Tamam, geçebilirsin" dedi ve kamyon rahatlıkla köprüden geçti. Kırmızı kamyon sinirli köprünün hassasiyetini anladığı için oraya her geldiğinde ağırlığını kontrol ettirmeyi hiç ihmal etmedi. Bir gün yine köprü ağırlığını ölçerken ona neden bu kadar sinirli olduğunu sordu. Köprü, "Eskiden böyle değildim. Ancak ağırlığını ölçtürmeden, bana işimi layıkıyla yaptırmadan geçenlerin sayısı arttıkça ben de sinirli biri haline geldim" dedi. Kırmızı kamyon bu duruma üzüldü. Artık her defasında merhabalaşıyor ve köprünün halini hatırını sormadan gitmiyordu. Sinirli köprü zamanla kamyonun güvenilirliğini fark ederek ona alışmaya başladı. Bir süre sonra köprü de sakin ve mutlu olmaya başladı.
Böylece kırmızı kamyon ve sinirli köprü arasında bir dostluk başladı. Her seferinde kamyonumuz köprüyü ziyaret ettiğinde sinirli köprü onu güvenle karşıladı ve geçişine izin verdi. Bu şekilde kırmızı kamyon ile sinirli köprünün arasındaki anlayış ve tolerans dostluklarını pekiştirdi. Sinirli köprü anladı ki çok sinirli ve tepkili olmak belki de çok iyi dost olabilecek kişileri fark etmesini engelliyordu. Bundan sonra artık sinirli köprü olmaktan vazgeçip daha sakin ve neşeli bir köprü olmaya karar verdi. Masalımız burada sona erdi arkadaşlar. Masalımızı sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini tıklayarak yeni videolardan anında haberdar olun. Ayrıca masalımızı beğenmeyi ihmal etmeyin.